Cana tuzak kuralım. Şayet aşk ele gire. Aşk elde edilmesi gereken bir şeymiş. Neyse o. Tuzak kuralım dediğine göre tuzak ne için kurulur? Aşkı nice avlarlar soralım tutmuşlara. Aşkı bizden önce yaşamış olan bir kuş tutar gibi tutmuş olanlardan istifade edelim. Nasıl yaptılar acaba? Eleği şuraya koydu, kalburu şuraya koydu, ipini hazırladı, taneleri de getirdi. Yani plan proje yaptı. Taneleri de koydu. Yani malzemeyi de koydu. Malzeme vücudu, tane. Vücudu. Taneleri de koydu. <clears throat> Ondan sonra çalıştı, çalıştı, çalıştı. Kuşlar geldi. Muhabbet, ilim, irfan kuşları geldi. İndirdi. O kuş onun oldu artık. İşte can kuşuna tuzak kuralım, avlayalım onu. Eğer onu avlamazsak, aşkı yakalayamazsak bu işin içinden çıkılmaz. <clears throat> Babam rahmetli deyip duruyorum. Çok sevdiği bir ilahi vardı. Eskişehirli Sadık Dede'nin, Mehmet Sadık Efendi Hazretleri'nin ilahisi, sesi de çok güzel. Seher vaktinin yeliyiz, sırrı hakikat diliyiz, Mecnun'a Leyla eliyiz, biz halveti bülbülüyüz, vahdet ilinin gülüyüz. Hu efendim hu, hu şahinim hu diye ayak koyardı. Şahin, alıcı kuş. Yetiştirilip işte şu tavşan avı veyahut da keklik avı için neye göre yetiştirildiyse o ona hedefe kilitlenir, gider avlar. Şahin. Neden Şahin derdi diye çocukken düşünürdüm böyle. Yani hu şahinim hu. Sesi müsait değil, söyleyiverirdim de bakarsınız, dinlersiniz. Ondan. Ha, soru sor anladım ki ulan uyanık dursan ya avcı kuş gibi ol diyor. Bana mesaj veriyor. Babam. Ehlullah böyle yap demez. O çok büyük bir avantajdır. Kızım sana söylüyorum, gelinim sana. Bu metinler hep odur yani. Basar geçersen kıymetini bilemezsin. Aha işte Yunus Emre yılı geldi geçti gitti. Anladın mı? Kim anladı? Bir sürü buralarda şuralarda seminerler veren bilmem ne yapan elemanlar oldu. Profesör, doktor bilmem. Anladılar mı? Yok. Sil, üzerine bastılar geçtiler. Şöyle hevai gelir. Tuzak ilmin kim bilir?
Aşkı nice avlarlar soralım tutmuşlara. Nasıl tuzak kurdularsa, aşkı nasıl avladılarsa, nasıl kendilerine mal ettilerse, Şahin'in bir kekliği avladığı gibi nasıl avladılarsa sen de aynı şekilde avla. Yani tevhid ehli ol. Tehlil ehli ol, uyanık dur. Alemdeki en uyanık insanlar ehli tevhiddir. Hiç şaşırmazlar, hiç. Öbürleri eciş bücüş. Benim halim ne olacakla ömür tüketir. Senin halin ne olacak? Sen Müslümansın. Kur'an gibi bir şey var elinde. Peygamber gibi, Hazreti Peygamber gibi peygamberin kılavuzun var. Kelime-i tevhid gibi bir büyük vasıtan, vesilen var. Benim halim ne olacak? Yani bu kafayla çok daha gidersin. Benim halim ne olacak? Etrafımdaki insan hep bunalım takılıyor. Ne oluyoruz yani? Evet. O zaman bizden öncekiler aşkı nasıl yaşadılarsa sen de öyle yaşa. Fedakarlık yok, şu yok, bu yok, bilmem ne yok. Ondan sonra ya Tanrım beni baştan yarattı. Seninle mi uğraşacak? Şöyle hevai gelir. Nasıl geleceğini de söylüyor. Tuzak ilmini kim bilir? O tuzak ilmini bilene hevai gelir. Şimdi söyleyecek hevainin ne olduğunu. Nice tuzak kuralım bu konmadık kuşlara. Bir türlü tuzağa düşmeyen, kalburun içine girmeyen kuşlara çoğul kullanıyor. Yani aşk vesilelerine bir türlü zemin zaman hazırlayamıyorum. Neden? Hevai. Havaya mensup. Yakalanmıyor. Hevai havaya mensup. Ama oynuyor kelimeyle. Sen de bu kadar heva olunca, hevai olunca sen, onlar senin tuzağına gelmezler. Hevadan arınacaksın. Hevailer, yani havaya mensuplar konmasını istiyorsan ondan sonra onun ilmini bileceksin. Yani nasıl avlayacağını bileceksin. Evet. Konmadık kuş, sana konmayan, gönlüne gelmeyen kuş, ayağı yere basmayan bir tek kuş vardır. Anka. Yani anka nedir? Ruh kuşu. Gönül kuşu.
Türkçesi hüma. Yani Türkçe'de değil de o Moğolcadan aldığımız belki de bir kelimedir, bilemiyorum. Yani huma kuşu yükseklerden seslenir. Değil mi? Konmadık kuş, huma kuşu. Yani insan-ı kamilin hakikati. Onun ayağı yere basması. Bir sürü özelliği var da bir tanesi bu. Onun vücut anka, yeri anka, ankanın zirvesi. Ama <clears throat> orada da ayağı yere basmadan yaşar. Ve yiyeceğini de manevi gıdadır yiyecekleri. Yani aşığın aşkıyla beslenir hüma. Yani bu böyle böyle özellikleri var. Şimdi bir daha okuyalım, iyice anlaşılsın. Şöyle hevai gelir tuzak ilmin kim bilir? Tuzak ilmin kim bilir? O hevai kuşları, yani ankayı, simurgu <clears throat> kendi kafına indirenler. Yani aşıklar. Ben aşık olacağım da maşuk gelmeyecek ayağıma. Mümkün mü? Nice tuzak kuralım bu konmadık kuşlara. İlmini öğrenmeye çalışıyor. <clears throat> Humane ile beslenirmiş, aşığın aşkıyla. Çünkü maddi gıda yemiyor, manevi gıda yiyor. O zaman senin manevi olman lazım. Mana olman lazım. Yunus, gönlün alanı sen kime söyleyesin? Gönlünü almak. Ne kadar güzel bir deyim, fark ediyor musun? Alıcı kuş diyoruz ya. Gönlünü almak, gönlü kaptırdı. Yani yere basmadan anka onu ham yaptı. Yedi. Gönlünü alan o. Kimdir o? Sen seversin, seversin, seversin. Bir gün gözüne girersin, gönlüne girersin. Tapduk seni alır gider. Aşık, maşukun besin kaynağıdır. Evet. Sen kime söyleyesin? Hadi size söyledik. Buyurun bakalım hadi. Bir tapduk bulun. Ona yem olun. Her aşık maşukunun yemidir. Gönül alma meselesini alıcı kuştan geldiğini anladınız değil mi? Ha. Sorar isen sor imdi sen onu bulmuşlara. Sana ne diyecek? Hadi bulduk diyelim ki. Siz de sordunuz. Ne yapmam lazım abi? Gel gör beni aşk neyledi. Gerisi yok. Ben ol da gör. Gerisi yok. Mevzu anlaşıldı mı?